გამარჯობა.
გამარჯობა.
ბოდიში რომ ადგილი შევიცვალეთ.
Bunlar elinde bil. 10.000 dolar hazırım.
Al.
Bu ne?
Para kardeşim. Burada canlı 18.000 var.
Nereden buldun bunu?
Arabayı okuttum.
Oğlum sen hasta mısın? Sen manyak mısın oğlum? Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Senden para isteyen mi var?
Oğlum, sende ne ilgisi var? Nişan için falan zaten para lazımdı. O yüzden şey yaptım.
Ali hasta etme adamı. O arabayı benim için sattın. Değil mi?
Kuzey vallahi billahi satacaktım. Al şunu.
Ya ayıp oluyor ya. Bir git şuradan. Hakikaten ayıp oluyor.
Oğlum ben bu arabayı makaradan kazandığım parayla almadım.
Ne yaptın? Hayrına mı aldın? İt gibi çalıştın da aldın.
E tamam. Ben de sana hayrına vermiyorum ki. Bu para senin bana borcun, tamam mı? Merak etme, ben düğündü, nişanda onun için gereken parayı ayırdım. Buna hemen ihtiyaç yok. Al şunu.
Olmaz kardeş, olmaz.
Olur ne olmazını sormuyorum lan. Delirtme insanı ya. Al şunu. İşini gör, ferahlayınca verirsin. Biz kardeş değil miyiz? Ben aynı durumda olsam sen bana yardım etmeyecek misin?
Sen adamın dibisin be.
Burada 5.000 var.
Diğer geri kalan 5.000'i beni adamın karşısına çıkardığın zaman vereceğim.
Bana güveniyorsun yani.
Ben kimseye güvenmiyorum.
İstersen bununla da atlatırım senin 5.000 dolar az paramı. Çekip giderim.
Bak, eğer bana oyun oynarsan Seni de bulurum. Seni de öldürürüm. Anladın?
Tide bana basit bir iş gibi anlattı durumu. Bu adamın senin için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum.
Çok önemli. Çok önemli.
Türk gazetelerinde haberi var herifin. Elini ateşe uzatıyordu sende. En küçük hata da sende. Yanarsın, onu söyleyeyim.
Onu getir bana yeter. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Duydun mu?
Yarın akşam yola çıkıyor bunlar. Küçük bir uçak ile Demecik Tahbar adına. Mecik Tahbar o uçağa faresini bildirmez. Oradan kulaklarımız sikildi.
Nereye gidiyorlar bunlar?
Rota bildirilmemiş daha. Yola çıktıklarında sen de olacaksın. Yerini saatini Tide'ye bildirmem sana. Benden haber bekleyin. Tam zamanında orada ol. Parayı da getirmeyi unutma. Yoksa kuşlar kanatla uçarlar. Hadi bayıllah.
კარგად. İşte bu kadar.
Şu adamcağız var ya, fıtık ameliyatı olan. Sevgilisi varmış. Karısı da biliyormuş durumu. Adam hastalanınca sevgilisi demiş ki bana da demiş ben bakmam demiş. Karısı baksın demiş. Kadın da demiş ki bana ne sevgilisi var o baksın demiş. Bu da kalmış ortalarda. Kadınlar inatlaşıp duruyorlarmış. Adamın niye fıtık olduğu belli.
Güldürmeyin. Dikişlerim acıyor. Oh.
Bunun demin bir komşusu geldi ya Allah rızası için öyle yoklamaya. Adamın bütün şeceresini çıkarttı, döktü ortaya. Rezil etti bütün hastaneye. Ay ama ne insanlar var Hüseyin Bey.
Ya zahmet olmazsa şunu kaldırabilir misiniz acaba?
Aa, ama bitirmediniz daha.
Hiç iştahım yok, yiyemiyorum.
Ya ama olur mu? Yiyeceksiniz ki kuvvetleneceksiniz.
Vallahi gitmiyor.
Hay Allah, pek siz bilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Babacığım.
Kızım, kızım.
Ay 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 yavaş yavaş yavaş.
Canım. Canım, canım benim.
Gelmedin mi o kadar? Niye geldin?
Olur mu öyle şey? Çok merak ettim seni.
Ben de söyledim telefonda. Hiç merak edilecek bir şey yok dedim ama dinletemedim ki. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi misin?
Seni gördüm daha iyi oldum. Ama böyle apar topar <laughs> gelmene üzüldüm.
Zaten gelmeye karar vermiştim. Senin durumun çabuklaştırdı. Ne oldu böyle birdenbire?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir sancı bir sancı öyle iki büklüm durdum kaldım.
Onun apendisi kurtuldu da bizim de ödümüz patladı, o kadar diyeyim yani sana. <laughs>
Kıyamam ben sana. Of canım.
Zeynep, sen zayıfladın mı? Ne yaptın?
Bilmem. Ben biraz verdim galiba.
Ay ama çok güzel olmuş değil mi Hüseyin Bey? Ay ne bileyim ben yüzümüzün bir değişmiş, bir farklı geldin bana, bilmiyorum.
Büyüdük. Yaşadıklarımız hepimizi büyüttü.
Aa, senin haberin var mı? Mahkeme sonuçlanmış.
Öyle mi?
Burak Çatalcalı'nın Atilla Sinaner'in oğlu olduğu mahkeme kararıyla kesinleşmiş.
Gerçekten mi?
Evet. Az önce kafeteryaya indim çay alayım diye. Tam bu habere denk geldim.
İyi, hayırlı olsun.
Ay adliyenin önü kalabalık, ortalık karışmış. Artık aslında bundan sonra hayatları ne biçim karışacak hepsinin. Ki eyvah eyvah.
Şu an en önemli sorunumuz Burak Çatalcalı'nın Atilla Bey'in oğlu olması değil. Sizin kadar hissesi olacak olması.
Barış'ın babamın yaşarken verdiği %10'luk hissede bir kaybı yok. Onun hisselerine kimse dokunmayacak.
En zararlı siz olmuş olacaksınız. %15'erlik hisse kaybınız olacak.
Çözüm?
Sermaye arttırımı, yeni yatırımlarımıza kaynak sağlamak için bu zaten gerekli. Sermaye artımında Burak Çatalcalı da katılmak zorunda kalacak tabii ki. Yatırması gereken parayı yatıramayacak. Kağıt üzerinde onun yerine siz katılmış olacaksınız ve yeni hisselerini almış olacaksınız. Bu durumda Burak'ın söz hakkı ve hisseleri de önemini kaybetmiş olacak.
Bütün bu söylediklerini gerçekleştirmek için daha çok yetkiye sahip olmak istiyorsun.
<laughs> Yok, öyle bir talebim yok benim. Ben sadece kaledeki çatlakları önlemek için fikirlerimi söylüyorum.
Talebin olmadığını biliyorum. Barış'ın bizi yalnız bıraktığı bu dönemde yetki sende olacak.
Aslında her şeyden önce konuşulacak daha önemli bir şey var.
Güney, lütfen yapma.
Yani arda arda bu durumlardan dolayı konuşamamıştım ama bence konuşulması gerekiyor artık.
Neler oluyor?
Güney boşanmak istiyor.